Euro iki bin yirmi dört özel programına hoş geldiniz. Bugün Batuhan'la birlikteyiz. Güzel bir değerlendirme yapacağız. Üzerimdeki renklerden de biraz anlaşıldığı üzere milli takımımızın da bugün artık maçı var. Biz de çok heyecanlıyız bugünkü mücadele için ama hemen dünü hatırlayacak olursak Fransa, Belçika, Portekiz, Slovenya mücadeleleri vardı. Orada Fransa ve Portekiz yüzü gülen taraf oldu.
Hoş bulduk. Yani ben ben <laughs> çok hızlı bir giriş oldu.
Evet Batuhan, gerçekten hızlı bir giriş oldu ama gerçekten dün artık şöyle yavaş yavaş da son on altılar bitecek ya, biz de hızlanalım istiyorum.
Güzel oldu ama. Evet, heyecan var.
Çok heyecan var.
Ya haklısın. Ee, Zaten dünkü maçlardan hiç konuşmaya gerek yok.
Evet.
Dün çok sıkıcı maçlar vardı. Tabii Fransa, Portekiz senin de söylediğin gibi çeyrek finale çıktı. Birbirlerinin rakibi oldu. Ben kırmızı bulamadım.
Evet.
Kırmızıya en yakın bulabildiğim kahverengi vardı. İzleyenlerimiz kusura bakmasın ama bugün tabii milli heyecan.
İşte o gün.
Bugün o gün geldi. Tabii on dokuzda da Romanya Hollanda var. İstersen ona biraz bakalım.
Çok kısa, evet.
Sonra çok kısa, çok da izleyenlerimizin vaktini almayacağım. Çünkü asıl akıl milli maçta, farkındayım.
Hep milli maçta. Şimdi Hollanda'ya baktığımız zaman özellikle çok konuştuk. Bir eleştirdik, yeri geldi beklentileri karşılayamadı dedik, öyle dedik, böyle dedik ama bir şekilde kendini son on altıya attı.
Evet ya, evet. Bir şekilde. Evet, yani en iyi üçüncülerden birisi olarak attı ki grubu ilk ikide bitirmesi beklenen bir takımdı.
Gerçekten bir şekilde. Evet.
Orada Avusturya'nın yaptığı bir sürpriz. İyi ki o sürpriz oldu tabii bizimle eşleşti Avusturya, orası farklı hikaye ama Hollanda grupta istenileni veremedi.
Evet.
İstenilen bir ritimde değil ama Fransa'ya nazaran, İngiltere'ye nazaran biraz daha hareketli, biraz daha derli toplu bir oyun anlayışı olduğunu düşünüyorum ben Hollanda'nın. E, Romanya ise aslında o dört dörtlük grupta, herkesin dört puanda olduğu o grupta lider çıkmayı başardı averajla.
Evet.
Bence aslında ilk maçları çok şaşalı bir başlangıçtı. İyi başladılar. Ee, Ukrayna'yı yendiler.
Hı hı.
Ee, zaten oradaki aslında artı averajları şu anda onları grup lideri yaptı. Yani Romanya iyi oynamaya çalışan, elindeki gücün farkında olan ve bu güç nezdinde hücum setlerini gerçekleştirmeye çalışan bir ekip. Bence keyifli bir maç olacak. Bence bir...
Şimdi evet, çünkü şöyle de bir şey var. Tarihlerinde ikinci kere karşı karşıya gelecekler.
Evet.
Euro iki bin sekizde karşı karşıya gelmişlerdi. iki sıfır, e, Hollanda mücadeleyi kazanmıştı. Şimdi merakla aslında bu maçı da bekliyoruz.
Rövanş alır mı?
Bilemiyorum ama ben bugün, e, biraz da şöyle bir sosyal medyayı taradığımda Hollanda'nın maçın, e, galibiyetine daha yakın olduğu yazılmış.
<laughs>
Ben öyle yani tam düşünemiyorum çünkü Hollanda bence grup maçlarında da bize yüzde yüz beklentimizi karşılamadı.
Evet.
Ama bakalım ne olacak, nasıl eşleşecekler, karşılaşma nasıl olacak?
Evet. Yani merak.
Romanya Hollanda merak konusu bizim için ama orada aslında yani çok da değil.
Çok da değil.
Bizi ilgilendiren kısım şu: Avusturya'yı kazanıp da inşallah artık biz çıktığımızda karşımıza kim gelecek?
<laughs>
Biz onu daha çok merak ediyoruz.
Evet.
Bizi o kısmı daha çok ilgilendiriyor açık konuşmak gerekirse.
Evet.
Gelelim yirmi ikideki Avusturya-Türkiye mücadelesine.
Ya Avusturya işte, işte asıl mücadeleye geldik.
İşte o mücadele.
İşte.
Şimdi Samet yok, Hakan yok.
Evet, cezalardan başladın zaten.
Evet, başladık. Samet zaten herhalde cezalı olmasaydı da Samet'in sakatlığı konusunda şu an bir bilgi de yok. Yani ben en son çok kötü gördük biz onu. Ne çıkacak bilmiyorum.
Evet ama oynayabilecek durumda olduğunu konuşulduğunu ben okumuştum.
Öyle mi? Ama
Ama şimdi istersen Samet'ten ve defans hattımızdan başlayalım.
direkt başlayalım.
Şöyle e, Samet e, kadroya seçildiğinde de eleştirildi. Hazırlık maçlarında da eleştirildi.
Çok eleştirilen.
Ben eleştirdim. Bak ben inkar etmiyorum.
Eleştirdin mi?
Ben eleştirdim çünkü
Ben de bir hoca ne yapacak görelim dedim. Yani olumlu da konuşmadım, olumsuz da konuşmadım.
e, şimdi Montella'nın öğrencisiydi zamanında, hatırlarsın sen de Adana Demirspor'dan ama ben inkar etmiyorum.
Evet, evet.
Ben söylediğimi söylerim, kabul ederim.
Burada.
Samet Akaydın, ben hala söylüyorum. Üzülerek söylüyorum çünkü belli bir yaş ve belli bir kalite kalibre var.
Evet.
Milli takımın stoperi olabilecek bir oyuncu değil.
Hı.
Ama ben burada bunu söylüyorum ama devamında da şunu söylüyorum.
Ama
Milli maçlarda gösterdiği ekstra performansla çoğumuzu pişman etti mi?
etti.
Çoğumuzu etti.
Etti. Gürcistan maçında etti.
Evet.
Portekiz maçındaki hatasına rağmen, ona rağmen etti.
Hata, şunu şöyle bence diyelim Liva. Çünkü evet Portekiz maçını hatası olabilir. İyi ki Portekiz maçında yaptı. Ya Çekya mücadelesinde olsaydı.
Evet. Yani yok.
Yani en kritik yerde Gürcistan mücadelesinde bizi kurtardı.
Gerçekten hata kaldırmayan bir mücadeleydi.
İzleyenlerimize hızlıca hatırlatalım.
O anı hatırlayacaklar.
Orada çizgide çıkarmasaydı biz grupta, biz yurda dönmüştük şu anda.
Evet. Çoktan biz karşılamıştık millileri. Evet, gerçekten öyle.
Biz yani orada evet, artık nasıl karşılardık bilmiyorum ama
Temmuz başında biz onları havaalanında karşılamıştık. Şöyle bir durum var. Ben bu arada Merih'in e, özellikle Portekiz maçında sona doğru bir maça dahil oldu ya.
hı hı.
Ben Merih'in Samet'ten daha hazır olduğunu düşünmüyorum. Şahsi düşüncem.
Bence de.
Yani hocanın ben neden Samet Merih arasında gidip de Samet'i seçtiğini çok net anladım.
Bence de.
Ama bugün Merih'i izleyeceğiz muhtemelen.
Evet.
Şimdi Mert Merih, Abdülkerim'in Allah'a şükür cezası bitti.
Cezası bitti.
Bu maç onu izleyeceğiz. Ferdi. Şimdi savunma hattımız çok eleştiriliyor. Çok eleştiriliyor. Sürekli eleştiriliyor ama bilmiyorum. Ben bugün şimdi şundan da çok korkuyorum. İlk üç maçta bambaşka on birlerle çıktık. Bugün yine bir değişiklik, işte Samet'in kartından dolayı zorunlu bir değişikliğimiz var.
Evet.
Bilmiyorum, e, bugün işte savunma nasıl olacak? Çünkü Avusturya biliyorsun son karşılaşmamızda yüzümüz çok pek de gülmedi.
Evet. Yani şimdi Avusturya Avusturya tam bir takım. Çünkü burada aslında iyi bir noktaya değindim.
Evet.
Biz yeni yeni bir takım oluşturmaya çalışan ülkelerden birisiyiz ve Avusturya zaten yıllardır aşina olduğu bir sistemi var.
Bir oturmuş takımı var.
İyi oturmuş bir takım ve bu turnuvalarda takım oyununu oynayabilen ülkeler her zaman artı bir öndedir.
Evet.
Yani burada Avusturya'nın en büyük avantajı bu. Ama e, bence bizim savunma hattımızda problem yok. Bizim takım savunmasında problemimiz var. Yani biz geçiş oyununu, evet, hücum setlerimizi hatırlayalım.
Doğru söyledin.
üç maçı da göz önüne alınca.
Evet.
Evet, çok iyi çıkışlarla bir anda işte Barış Alper'le, Arda'yla, Kenan'la, Hakan'ın e, Hakan'ın hat kırıcı paslarıyla evet çok iyi çıkıyoruz ama biz geri dönemiyoruz.
Hı hı.
Bizim takım savunmasında ciddi problemimiz var. Adam paylaşımında ciddi problemimiz var.
Çok açık oluşturuyoruz bir de geri dönüşlerde gerçekten yediğimiz bütün gollere baktığımızda gerçekten yanlış geri dönüşlerden, çünkü topu sürekli rakibe kaptırıp o açığı kullanıp hep oradan gol yedik.
Evet. Kesinlikle.
Bizim gerçekten böyle aklıma gelen aman aman ya işte, işte savunma hatası da değil diyebileceğin çok sürpriz bir gol aklına geliyor mu şöyle bir grup mücadelelerine baktığında?
Yok mesela hani e, bakalım Gürcistan mücadelesinde bak yediğimiz gollerin hepsini hemen hatırımıza getirelim.
Evet.
E, Gürcistan mücadelesine Mikautadze attı bize değil mi? Çok rahat Kenan'dan sıyrıldı.
Hı hı.
Biz kendi ceza alanımızda yedi kişiydik. Mikautadze tek bir kişi altı pasladı. Vurdu, gol oldu. Portekiz mücadelesi evet e, Samet'inki bir e, kazaydı.
O bambaşka bir şeydi.
O bambaşka. Bernardo Silva'nın attığı gole bak, ilk gole bak. Yine içeriye çevrilen bir top, ceza alanında altı kişiyiz. Bernardo Silva yayın penaltı noktasına doğru biraz sağına doğru bomboş vurdu, gol.
Evet.
E, üçüncü gol zaten onu saymıyorum. Orada artık takım tamamen düşmüştü. Yine ama e, çok basit bir ha- savunma hatası.
Bir de çok hızlı düşüyoruz ya.
Evet.
Ya biz bu kadar yeni, bu kadar genç bir takım olduğumuzu kabullenip aslında bununla barışıp hatalar yapabiliriz ama maç doksan dakika.
Evet.
Bunun bilinciyle gerçekten ilerlememiz gerekiyor. Yani bu sadece, ama ben bunu sadece takımda görmüyorum, taraftarda. Yani ben üç maçın ikisini toplu yerlerde izledim. Hemen koy veriyoruz. Hemen herkes ya yapmayın, bir dakika maç bitmedi.
Değil mi?
Belki hoca değişiklik yapacak. Hocanın hatası olabilir, hocayı beğenmiyor olabiliriz. Hocanın çıkardığı on birden biz mutlu olmayabiliriz. Hepsinde okeyim ama turnuva zamanı bunu yapmayalım.
İşte. Biz hep konuştuk.
Bitsin. Turnuva bitsin, sonra uzun uzun konuşalım. Ben de hocayı çok eleştirmek istiyorum ama.
Ya yok ben e, ben o konuda şeyim galiba, e, böyle şey mi oluyor hocacı e, diyen taraf, hani ben ben Montella'cıyım.
Evet, biraz öyle görünüyor dışarıdan ama ben hocacı değilim aslında. Ben şu an milli takımcıyım.
Heh, çok ağzına sağlık. Evet şu an milli takımcıyız ya.
Gerçekten milli takımcıyım ya. Beyaz kırmızı giymişim, gelmişim.
Evet ben giyemedim.
Çok istiyorum. Hayır yani. Ya biz Gürcistan maçını kazandık, şampiyonluk kutlamaları yapıldı.
Portekiz'e kaybettik.
Portekiz maçını kaybettik.
Dünyanın en kötü takımı olduk.
Yemin ediyorum şey gibi böyle animasyon filmlerinde olur ya, bir gün uyanırsın güllük gülistanlık, güneş açmış, öbür gün bir anda kara bulutlar üstüm. Buyuz ya, çok çok gerçekten
Böyle bir tane animasyon filmi vardı ya, insanın zihnindeki pek çok duygunun ters yüz müydü?
bu, evet işte galiba.
O galiba bir anda bir uyanıyoruz dünya şampiyonu.
Hemen
Bir gün bir uyanıyoruz evet dünyanın en kötü takımıyız. Andorra'dan da kötüyüz oluyor.
ya bir anda hani anladın mı, yok olmuşuz, yapmayın ve Çekya maçı kazanıldı.
Ya gerek yok yani. Ve evet.
Bütün o yalan haberler nereye gitti? Yok oldular.
Ee, bir şey diyeceğim o lütfen ben burada tabii e, burası bizim YouTube kanalımız tabii ki de ama ben şunu söylüyorum lütfen e, biz e, genel olarak unutmaya çok meyilli bir milletiz ama lütfen şu kötü dönemde çıkar e, çıkardığı haberlerle kamuoyunda etkileşimi alıp da Çekya mücadelesinden sonra o haberleri yapmamış gibi milli takım, evet lütfen bunları unutmayın.
Yapmayın, yapmayın. Evet. Unutmayın. En iyi milli takım bizim ya diyenler.
Çünkü e, bu insanlar aslında biz medyada e, bunun bence en büyük sorunlarından birini biz kendi sektörümüzde yaşıyoruz.
Evet.
Bu insanlar yüzünden aslında bu kadar ayrışıyoruz. Gerek yok.
Evet.
Bir milli takım var.
Onu diyecektim.
Sev sevme.
Batuhan, başka milli takım var mı?
Bir milli takım. Yok.
Destekleyebileceğin başka bir Türkiye var mı?
Yok. Yok.
Bir tane var.
Bitti.
Ne yapacağız?
Hani evet mesela e, evet Arda Güler mesela çok tartışıldı.
Birlik olacağız.
Ben ben şunu söyleyeyim.
Şunu sorayım sadece sana.
Tabii tabii.
Gerçekten profesyonel bir bakış açısıyla şunu sormak istiyorum sana. Bu çocuk geçen sene hayatının en iyi transferini gerçekleştirdi. Ve bu çocuk için dünyanın en iyi diyebileceğimiz iki takımı neredeyse birbirine girecek duruma geldiler.
Evet.
En doğru tercihi yaptı kendisi açısından çünkü gitti iki takımla da görüşmeler gerçekleştirdi. Plan olarak kafasına en uyan takıma gitti, değil mi?
Doğru yaptı.
Bilinçli bir futbolcu.
Evet.
Sence bu çocuk milli takımda herhangi bir mobbinge uğruyor olsa çıkıp da bunu söyleyemeyecek bir çocuk mu?
Heh, ağzına sağlık. O kadar güzel değindin ki hani. Ya şunu
Merak ettiğim için soruyorum. Sence böyle bir çocuğu, böyle bilinçli bir çocuğu milli takımda sindirebilirler mi?
hani yani sindiremez. Çünkü bak şu algıdan kurtulmamız lazım. Bu bizim milli takımımız ya. Şimdi mesela Montella üzerinden gidiliyor buna. Sen de farkındasın, okuyorsun zaten.
Evet.
Hani Montella'nın amacı nedir? Bir teknik direktör değil mi?
Hı hı.
Teknik direktörün kariyerinde ilerleyebilmesi için ne yapması lazım? Başarılı olması lazım. Şimdi Montella,
Tarihine baktığında başarılarla dolu bir adam zaten.
evet zaten Montella o ego, yani ego demeyelim de o özgüvene sahip bir adam.
Evet.
Ve bence e, bir oyuncu grubu teknik bir oyuncu grubunun teknik direktöre saygı duyması çok önemli. Bak sevmekten ziyade saygı duyması çok önemli.
Çok önemli. Evet. Gerçekten çok önemli.
Ve Montella hani şunu mu diyor kafasında? Uyanıyor mesela hani bu bizim milli tak- şey bizim taraftar kitlemiz gibi, biz gibi.
Bir gün uyanıyor.
Hani heh, diyor ki ben bugün Arda'yı bir yiyeyim, keseyim.
Ya da ya da uyanıyor mesela.
Arda'nın kariyeriyle oynayayım.
Ben Semih'i bugün antrenmana çağırmayacağım. Bakayım fark edecekler.
Ben bugün Arda Güler'den yeleği alacağım.
Bir kere şunu söylemek istiyorum. Bence e, kulüp takip eden, zamanında altyapıda oynayan e, herkes, her insan bilir ki bir futbolcu antrenmana çağrılmaz. Antrenmanın bir saati vardır. Futbolcu antrenmana kendisi gelir.
Evet. Çünkü
Herhangi bir futbolcunun gidip başka bir futbolcuyu getirmesi durumu, işte haber verilmemesi durumu söz konusu değildir.
yok. Bir, bir de ins- şunu unutuyoruz ya, ben e, şundan çok rahatsızım. Her şeyin en iyisini biliyoruz ya. Şimdi mesela şimdi e, şurada hani ben de hani zamanda evet amatör de olsa futbol oynadım.
Herkes biliyor ama. Hı hı.
Ya şöyle bazı oyuncu gruplarının antrenman saat dilimi ayrı olur. Bazen takımdan ayrı çalışmak diye bir şey de var.
Hı hı. Bunlara hoca karar verir.
Evet, mesela o yelek alma muhabbeti. O, ona girmeyelim ama ya günün sonu şu.
Konuşmak bile istemiyorum artık. Gerçekten çok yoruldum. Ama ne oldu?
Arda Güler evet bir anda değil mi?
Bütün haberler yok oldu.
Bir anda evet.
Duruldu. Deniz bir anda duruldu. Biz Gruptan çıktık. Bir de Fransa ile değil Avusturya ile eşleştik. Harika bir atmosfer var şu an.
Şu an, şu an kötü bir haber var mı?
Hiç görmedim.
Ben de görmedim ama olmasın.
Hiç olmasın da, gerçekten olmasın istiyorum.
Yani evet.
Hemen tekrar o zaman hızlıca toparlamamız gerekirse savunmayı konuştuk.
Evet.
Hakan yok şimdi. Biz kafada bir soru işareti.
Or
Tahminimce İsmail Kaan Orkun
çok mantıklı olacak.
olabilir.
Evet.
Ama biliyorsunuz ki Portekiz maçından önce ne on birler konuştuk. Hoca çıktı hepimizi şaşırttı. O yüzden yüzde yüz diyemiyorum ama şu an bence Hakan'ın yokluğunda İsmail'i hocanın, e, orada değerlendirip Orkun'u da öne çekmesi daha ihtimaller dahilinde geliyor bana.
Evet. Bence de çünkü evet ya ben e, tabii Hakan Çalhanoğlu'nun hala ritmini, formunu konuşanlar var. Tabii yanlış anlamıyorum.
Bence herkesi susturdu diye düşünüyorum.
Evet, bence de susturdu. Onun da bir gole ihtiyacı vardı. Çünkü biz futbolu genel olarak maalesef e, asist ya da golden, evet evet çok doğru söyledin.
Evet. Skorlar üzerinden okuduğumuz için.
Evet, Hakan'ın varlığı geriden oyun kurmamız açısından önemli. Bence şansımız şurada. Hem Abdülkerim Bardakçı'nın cezasının bitip dönmesi oyun kurulumunda yardımcı olacak.
Bitip dönmesi. Evet.
Hem de ben Hakan konusunda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Hakan çok değerli bir oyuncu. Milli takımımızın on numarası, kaptanı.
Hı hı.
Ama en azından Orkun bir nebze Hakan'ın, evet Hakan kadar dinamovari olmaz ama bir nebze oyun kurulumu görevini üstlenebilecek bir muadil.
Evet. Bir de diğer maçlarda da Hakan'ı daha fazla yakından izleme şansı oldu.
Evet.
Şu an ondan, ondan beklentinin ne olduğunu da biliyor.
Kesinlikle.
Bir de, e, Çekya maçında gördük ki, çok özür diliyorum hocam, forvetsiz olmuyor.
Evet.
Olmuyor.
Olmuyor.
Barış Alper'e de yazık oluyor. Bu çocuk kanatta daha rahat.
Kanatta adam ne oynadı?
Kendi alanında.
Ne oynadı kanatta?
Evet yani yıldız geçidi gibiydi. Çocuk parıl parıl parlıyordu. O yüzden ben belki, tabii bunu yüzde yüz asla söyleyemem ama hoca belki bugün Barış'ı kanatta oynatabilir diye ümit ediyorum.
Yani evet, yine şey yapacak bence.
Belki Arda'yı öne çekebilir ya da belki Cenk'i görebiliriz.
Bence yine şey yapacak ya.
Cenk'i yine ilk, yani ilk on birde değil de sonradan oyuna dahil edecektir.
Yok yok. Evet, Cenk şimdi evet Tosun Paşa attı golünü ama yani
Ama Arda da evet ama nasıl girdi attı? Yani işte forvet, anladın mı?
işte bir de şey ama mesela evet buna e, kesinlikle bir santrfor ihtiyacı var.
Hani buna, buna ihtiyacımız varmış. Gerçekten var.
Ama şunu da unutmayalım. Evet, Cenk golü attı. Evet, hepimizi coşturdu bir anda. Hani havalara göklere uçtuk ama Cenk'in mesela o gole gelene kadar dört top kazanma girişiminin dördünde kaybettiğini unutmayalım.
Evet. Evet. Unutmayalım. Ama işte yani ya bir de Cenk, hani Cenk dediğimiz adam bizim çocukluğumuzda da oynayan artık yani yaş aldı gidiyor, anladın mı?
Çünkü gerekiyor ama dediğin gibi. Tabii artık artık takımın abisi.
Bizim gerçekten takımın abisi neredeyse, yani yanlış anlaşılmasın ama takımın amcası artık yani çok yaşlandı gerçekten.
Evet.
Bizim bir an önce Cenk gibi işte bir iki tane daha santrafor yetiştirip son dakika oyuna dahil olup bizi kurtaracak isimler elde etmemiz lazım. Barış Alper'i önde deneyerek bunu yapamayız hocam.
Barış Alper'le olmuyor.
Düşünsene Barış Alper, Kenan, Arda.
Zaten muhtemelen öyle çıkacak.
Evet ama bir hayal et.
Evet.
Üç maçtır bunu bekliyoruz, bir hayal et.
Evet. Yani Arda bence, e, ben Yusuf Yazıcı'dan hiç memnun değilim.
Yusuf Yazıcı'nın şu an e, doğru senesi olduğunu düşünmüyorum diyeyim ben de.
Evet. Evet. Çünkü
Gerçekten yani Euro iki bin yirmi dört Yusuf'un senesi olmadı.
mesela e, bunları tabii e, Euro iki bin yirmi dört bitince konuşmak daha mantıklı ama ben Yusuf Yazıcı'dan ziyade Can Uzun'un alınmasını tercih ederdim.
Evet ama şimdiye kadar bir bakınca olabilir.
Çünkü e, madem böyle bir bağlantı oyunu oynayacağız, hani dört altı sıfır gibi, sahte dokuzlu gibi, mesela Arda'yı ilk maç Gürcistan maçını hatırla.
Hı hı.
Arda'yı saht-, ö-, önce Arda kanatta başladı. Sonra Arda ile Barış Alper yer değiştirdi.
Evet.
Arda sahte dokuz gibi.
Arda nasıl hemen şey parladı orada?
Orada aynen dört altı sıfırı nasıl oynadık? Mesela yine bu maçta o şekilde çıkabilir ama şunu kabul etmek lazım. Yine Arda konusuna geleceğim, kusuruma bakma ama hani Arda çok değerli bir yetenek.
Hadi gel. Evet.
Arda Türk, Türk milletinin son zamanlarda, belki de Türk milletinin tüm tarihinde gelmiş geçmiş en iyi doğal yetenek. Altını çiziyorum, doğal yetenek.
Olabilir. Evet, çünkü bu çocuk daha çok genç. Biz bunu izleyeceğiz.
Ama evet, ama biraz sabredelim. Çünkü Jorge Jesus oynatmadığında neler söylendi?
Çok sabırsızız.
Ancelotti oynatmadığında neler söylendi?
Geçen bunu söyledim.
Kuvvet konusunda biraz sorunları var.
Özel
Buna oynaya oynaya alışacak.
var. Hepimiz biliyoruz. Ya daha iyi antrenman yapması, biraz daha aslında vücut çalışması, bunu hep söylüyoruz.
Evet.
Yapması gerekiyor.
Evet.
Ama gerçekten biz Arda'yı sadece iki bin, şey, iki bin yirmi dörtte izlemeyeceğiz.
Evet.
yirmi sekizde de izleyeceğiz ve yirmi altıda da izleyeceğiz.
Yo iki bin yirmi altı Dünya Kupası da var.
yirmi sekizde, yirmi sekizde ben Arda'yı hayal edemiyorum şu an.
<laughs>
O yüzden şimdiden hemen suyu bulandırmayalım.
Değil mi?
Çok güzel gidiyoruz.
Aynen. Evet, gayet güzel.
Buraya kadar çok iyi ilerledik. Ama yine de iyi ilerledik. Yani kimse kusura bakmasın.
İyi geldik. Evet, iyi geldik.
Biz yine de iyi ilerledik. Bütün o çıkan yalan haberlere rağmen, çocukların moralinin, motivasyonunun zam-, zaman zaman düşmesine rağmen, zaman zaman kartlara rağmen, sakatlıklara rağmen biz Türkiye milli takımı olarak şu an Avrupa Şampiyonası'nda çok iyi bir yerdeyiz.
Evet. Kesinlikle. Ya Liva, şunu hatırlatalım. Biz iki bin sekizde en son gruptan çıktık.
Evet.
Ve iki bin sekizde yarı final oynadık.
Gerçekten.
Yani şu anda Avrupa Şampiyonası tarihimizdeki en büyük başarılardan birisine imza attık gruptan çıkarak. Üzülerek söylüyorum ama gruptan çıkmak bizim için bir başarıdır.
Evet.
Oluşmakta olan bir milli takım için başarıdır. Ha, mesela bu, mesela bu sistemde ilerleriz.
Evet, unutmayalım.
iki bin yirmi dörtte farazi bir senaryo Avusturya'yı yenip çeyrek finale çıkarsak, iki bin yirmi sekizde ya, yarın bir gün yine bir program yaparsak ben sana derim ki artık milli takım için başarı kıstası gruptan çıkmak değil, en az çeyrek final oynamaktır.
Çünkü oturmuş bir takım olacak artık.
Evet, ona daha vakit var ama bu maç nezdinde şunu kabul etmek lazım.
Var ama Avusturya ile kolay bir maç geçirmeyeceğiz.
Avusturya, Avusturya bizden iyi bir takım.
Evet ve kolay bir maç geçirmeyeceğiz.
Evet.
Fa- ama şu var, her zaman bunu söylüyorum ve çok arkasındayım. Favori olan takımların üstünde baskı her zaman daha fazla olur. Biz daha rahat olan takım olacağız.
Kesinlikle. Evet.
Biz daha rahat olan taraf olacağız. Ee, benim de düşüncem şu şekilde: ilk yarı hızlı bir gol bulabilirsek psikolojik üstünlüğün de bize geçeceğini düşünüyorum.
Sana şöyle diyeyim, ben ilk golü bulmamızı istemiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü bu çünkü şunun e, evet grup maçlarının telafisi olur, yapılır ki yaptık. Portekiz'i kaybettik.
Bugünün yok.
Evet, bugün bir doksan dakika, uzatmaya gidilirse bir yüz yirmi dakika var.
Bugünün yok. Uzatmalar olabilir. Evet.
Bunu mantıklı oynamak lazım. Erken gol bulmak senaryosu bence iki takıma da zarar verir. Çünkü e, teknik direktör ne kadar kenarda hamle yapmaya çalışırsa çağırsın, direktif vermeye çalışırsa çalışsın, insan psikolojisi.
Ama uzatmalara gittiğinde de psikolojik olarak çok yıpranıyorsun.
Evet.
Yani bu maçın uzatmalara gitmemesi lazım ama.
Ama biz uzatmalara aşinayız. Evet, gitmesin. Biz aşinayız ama gitmesin.
Çok yorul. Peki hiç istemediğim bir senaryo, onu da sana son olarak sorayım. Sonra programı kapatalım yavaş yavaş ama uzatmalara gitti, hala sıfır sıfır, penaltılara kaldı. Ne, ne düşünüyorsun? Yani sence? Çünkü ben şu an bizim takımı penaltılarda analiz edemiyorum.
Şöyle, e, objektif yaklaşacağım. Hani milli duygulardan çok çok zor arınması ama hani objektif gözle Avusturya penaltı konusunda e, da tecrübeli.
Arınarak. Okey.
Burada penaltı da aslında tecrübe. Mesela hemen dünü hatırla, Portekiz Slovenya.
Evet.
Po- Slovenya aşina değil. O stresle başa çıkmak.
Evet.
Portekiz gitti.
Diyorum ya, maç uzadıkça, süre ilerledikçe psikolojik baskı.
Evet. Orada tecrübe de öne çıkıyor.
Evet.
Biz tecrübesiz bir takımız ve e, şu an turnuvaya devam edenler takımlar arasında en genç takımız.
Evet.
Bunu kabul etmek lazım. Penaltılara kalırsa işimiz çok zor ama kalecimiz iyi, kalecilerimiz iyi.
Evet.
Bunun altını çizelim ama işimiz zor. Ama tabii dileğimiz e, doksan dakikada işi bitirmek artık.
Bence de.
Artık bakalım yani,
İnanıyorum. Sonra artık bütün ülke tekrar bir e, şampiyonluk havasıyla, gerçekten Tarkan şarkılarıyla şöyle bir herhalde gecenin kapanışını yaparız diye ümit ediyorum Avrupa Şampiyonası'nda.
değil mi? Çeyrek finali bekleyeceğiz.
Bugünün maçlarını konuştuk. Ağzına sağlık Batuhan.
Ben de teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık.
Güzeldi, çok da heyecanlıyız. Artık yarın görüşmek üzere diyelim. Bugünlük bizden bu kadar.